Eee, Brookhaven'da güzel bir gün daha. Gün doğuyor. Gidip ablişimi hemencecik uyandırayım. Abla. Abla. Abla gün doğumunu izleyelim mi? Belki izleyebiliriz he.
Hmm, hmm, ne oldu?
Ne diyorsun? He? Sabah oldu.
Ben neredeyim?
Sen neredesin? Burada mısın?
Burası neresi ya? Burası neresi?
Sen nereye girdin abla? Abla buradaymışsın.
Ablamı? Aa he. Doğru, ben senin ablandım, buraya gelmiştim. Unuttum bir an. Fakir evindeydim ya.
Fakir. Bu ne bu ne bu ne bu ne?
Gel ya. Yüzümü yıkayayım ben.
Bu. Hayır ben zıplamak istiyorum.
Sen zıpla oyna, her şeyi yap çekirge.
Vak vak vak. Duşa kabine atladım yanlışlıkla.
Hayır, yıkanma elinde.
Çıkıyorum.
Git başka yerde yıkan.
Dişimi fırçalayacağım.
Niye burada fırçalıyorsun ya? İki tane banyo var.
Tu. Bu tuymuş. Tu. Ben bunun içine girdim. Öyle çıkıyorum. Çok komik. Aa, bugün jacuzziye girecektik.
Aa evet, hemen kıyafetlerimi çıkartıyorum ve niye, niye yanma?
Evet. Eğer biz e, eğer önceki bölümü izlemediyseniz e, a, ablam normalde fakirdi, karşımda oturuyordu.
Evet.
Bana geldi bir şeyler istedi. Sonra sonra bana ablam olmayı teklif etti. Son, son sonra da dün gece böyle istersen jacuzziye girelim dedim. De, dedim sonra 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 konuştum. Sonra dedim şimdi gece oldu girmeyelim, yarın gireriz. Artık izlersiniz.
Hadi hadi.
Tamam. Dur ben de giyineceğim.
Hadi sen de.
Nerede, nerede benim odam?
Odanı bilmiyorsun.
Evet. Alt katta. Ay burası karanlık. Odamın ışığını açayım.
Zil mi çağırdı?
Evet.
Tabii sen erkeksin.
Evet. Evet geliyorum. Ben bunu giydim ama bence çok güzel. Jacuzzi yuhu.
Hadi aç.
Açarım. Jacuzzi.
Oho.
Play. Hop. Hop içine atladım. Bulu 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 bulu. Ben en iyisi orada yüz, orada oturmayayım. Oo.
Renklere bak.
İş oo. Bence en iyisi mor. Ben şuraya
Ya da rengarenk.
ben en iyisi oturayım, boğuluyorum yoksa. Bak.
Rengarenk.
Bak.
Rengarenk.
Tamam ya.
Gene, gene boğuluyorum.
Dın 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 dın.
Ay ben burada oturacağım. Boğuluyorum. Bana can simidi lazım ya. Simit taktım. Oh. Ben şimdi boğulmayacağım. Evet çünkü burnumdan nefes alıyorum. Tabii boğulmam.
<laughs>
Yeşil de hoş duruyor.
Rengarenk.
O zaman böyle yapayım. Bak tıklıyorum hepsini. Evet.
Yeah.
Morda kaldı, morda yapacağız.
Neyse mor.
Blok blok. Blok. Blok blok blok.
Ya sen hala mı boğuluyorsun be?
Blok blok.
Ne?
Blok.
Ne?
Nefes tutmayı biliyorum.
Ha tamam.
Sen kaç saniye nefes tutuyorum? Ben yirmi saniye nefes tutarım.
Bir, en fazla bir insan iki dakika nefes tutabilir.
Boyuma göre. Ben yirmi saniye tutuyorum.
Birazcık burada bekleyelim.
Ben,
Of bayağı bekledik ha.
ben bence tamam ben bu şekilde böyle durabilirim ama bence sen bu şekilde buraya çıkma. Bunu, kapının önünde kedi var.
Aynen bence de ben gidip giyiniyorum. Aa, çabuk sahiplen.
Uy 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 ay.
Ya da sahiplenme, boş ver. Ya gelme ya, ben giyiniyorum.
Tamam. Kapının açık olduğunu fark etmiştim.
Kapı tamam.
Kedi. Kedi kedi kedi. Neyse ben üstümü değiştireyim. Heh.
Sen de ben okula gideceğiz bu arada.
Yo ben okula gitmeyeceğim.
Sen anaokuluna gideceksin.
Yo daha yazılmadım. Yapay zeka.
Ama beş yaşındasın.
Evet. Allah.
İstesen yazdıracağız.
Tamam bugün yazdırmaya gideceğiz.
Evet ben de okula gidiyorum.
Tamam ben en iyisi bir giyineyim. Abla. Sana bir sorum olacak.
Hı.
Başka hangi çocuk yirmi saniye nefes tutuyor?
Bilmiyorum ki.
O zaman ben nasıl beş yaşında yirmi saniye nefes tutuyorum?
O senin özelliğin.
Evet tamam. Giyindim abla.
Dur ya.
Aa!
Oldu hadi. Ben de ee, yeni okuluma başlayacağım.
Uy. Okul kıyafetini giysene.
Pardon yeni sınıf. Hayır ben de yeni sınıfıma kaydoluyorum.
Uy.
Ben başka bir okuldaydım.
Yani müdür beni görürse ayakta alkışla.
Neyse. <laughs> Hadi gel. Arabam var ama arabayı biz kullanamayız.
Hoppa. Sanki ben açtım.
Bunlar ne?
Sanki tekneye.
Neyse.
Boş ver.
Oo.
Arabam var beş yaşında.
Ben kaykayla gideceğim. Uy.
Ben de bisikletle.
Bisiklet mi daha hızlı? Kaykay mı görelim.
Sen önden başladın.
Tamam dur. Başlayalım bu arada.
Ee, ay.
üç, iki, bir, başla.
Neredesin lan?
Asıl sen neredesin?
Oraya doğru gitmiyorduk. <laughs> Anaokulu burada. Geldim bile.
Sen anaokuluna yazılmıyor.
Hayır sen anaokuluna yazılacaksın, gel.
O, altından geçtim arabanın.
Gel çabuk.
Ad, arabanın altından geçtim. Dur be. Dur be, arabanın bile altından geçtik ya. Biraz sabret.
Gel şimdi. Ben e, konuştum. Sen gelene kadar konuşmayı bile becerdim. E, şimdi git sen oyna. Ya da boş ver. Bilmiyorum. İstediğini yap. Ben de okula gideyim.
Tamam. Şimdi cebim, şimdi ıvır zıvır cebime, cebime bakayım.
Bizde ilk gün olduğu için hiçbir şey yapmayacağım.
Cebimde bakalım bomba var. Bakıcı. Bakıcı nerede? Aslında herkes nerede? Neyse.
Daha herkes nerede?
Vaa! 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 Deliyim ben.
O ne?
Yok bir şey.
Çabuk gel.
Kanıtları sildim.
Neyse ya, yazıldığımız için bugün okul yok. Pardon, gel.
Ha? Boşuna mı patlattım ben havuzu?
Eve son ee, eve son varan çürük yumurta.
E, ya sen ama ilk önce sen başladın oradan. Beni bekle bir.
Dın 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 dın. Neredesin lan?
Sen önceden başladın. Ee, ben geldiğimde başla. Başla.
Dın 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 dın. Ne yapıyorsun çürük yumurta?
Nasıl sen ne yaptın? Ee, ay çürük yumurta oldum, beni kahvaltıda yeme.
Evet. Yerim ben.
Aa!
Seni her türlü yerim.
Kaç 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 kaç.
Gel gel. <laughs>
Kaç.
Kapıyı bile kapattım. Aç mısın?
Neden? Evet, neden sordun?
Ben sana yemek hazırlayayım. Bak.
Sakın yumurta kırayım deme.
<laughs> Sana çok sağlıklı bir yemek yapacağım.
Oley.
Gösteriyorum, hazır mısın?
Göster.
Al.
Bunun neresi sağlıklı?
Sağlıklı ya. Sağlıklı bence. Ne ara bitirdin?
Nam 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 nam. Oha. Aa, aldım bile. Aa.
Kutuyu da mı yedin?
Kutuyu bile yerim ben. Şunu da yiyelim.
Benimkini niye yiyorsun?
Sen kendinkini yedin.
Neyse ne yapalım, ben bilgisayara başına geçiyorum.
Senin oraya harbiden yıkmışlar.
Aa, o evi de mi yıktılar? Oraya geçen herkesi yıkıyorlar.
<laughs> Evet.
Ama gerçek anlamda. Ay. Senin bari paralara bakın ne kadar paran var.
Aha. İnşa Aha.
Hala bir trilyondan fazla var.
İnşaat makineleri mi geliyor? Harbi inşaat makineleri geliyor ya. Abla neden inşaat makineleri geliyor buraya? Baksana inşaat makineleri geliyor.
Eee çünkü yeni bir ev yapacaklar. yüz tane ev yaptılar oraya.
He? E tamam. Abla ben inşaat makineleri izlemeyi çok sevdiğim için sana ve bana bunlar getir. Enerji içeceği olmaz. Kola getirsin. Abla inşaat makinelerini izliyoruz.
Ben de sana patlamış mısır yaptım.
Tamam. Tamam al. Teşekkür ederim. Al sen de dondurma al.
Al dondurma. Tamam ben bir şeyler izleyeceğim.
Dur.
Sen de inşaat makinelerini izle.
Tamam dur bir dakika sana kola da vereyim. İki tane kola aldım o kadar. Al.
Aldım.
Tamam. Şöyle izleyelim.
Hatta ben
Ne araya yaptı bunlar?
az önce topraktı.
Hı. Bunlar sen özel inşaatçı özel. İplere bak. Baksana şuna. Neyse yiyelim bari. Am nam nam. Lüp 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 lüp.
İşte Roblox oynayacağım.
Bitti. Bitti. Am nam nam. Bitti. Aa, Roblox mu oynuyor?
Hesap açıyorum.
Ben hesabını açmıştım zaten.
Hesabını silmişler.
Tam ıvır zıvır ıvır zıvır cebim cebimde arıyorum bilgisayarımı. Hmm. Aha. Ee, hmm. Nerede bu bilgisayar? Bu ne? Şimşme arabası yok.
Ha?
Stop tabelası hayır. Merdiven hayır. Kürek hayır. Bu bu kesinlikle değil. Şun, şunları geri koy içeriye. Bir gün lazım olur. Ceb, cebime geri koyayım. Hmm, şimdi um,
Neyse. Abi neyse.
balta hayır.
Ha?
Kamera, kamera hayır. Balon hayır. Olta hayır. Şemsiye hayır. Gitar hayır.
Bir dakika, sen kamera mı dedin?
Evet.
Kamerayla video çekebiliriz.
Ama onun için YouTuber evi almam, satın almam lazım.
Aa.
Ne oluyor dışarıda küçük küçük varlıklar geziyor.
Yok canım, direkt bilgisayardan falan yaparız. Boş ver YouTube'u.
Hı? Ne yapıyorsun lan sen? Ha, bu kız ne yapıyor? Görüyorum seni. Boşuna uğraşma. Boşuna uğraşma. Seni görüyorum he.
Hı.
Kız nerede lan?
Gel bakayım.
Eee...
Hoş. Hoş.
Ay buzdolabını açık bırakmışsın, elektrik faturası geliyor.
Böyle bir trilyon do dolarım var.
Boş ver.
Bling bling bling.
En azından ben basketbol oynayacağım, spor yapacağım, bütün sülaleyi yapacağım.
Em, ben ne yapsam acaba? Acaba acaba acaba. Kamerayı yiyeceğim.
Tamam, bence mantıklı.
Kamera gel buraya, videoyu bitireceğiz seninle. Sen de gel. Kamerayı yiyerek videoyu bitireceğim.
Tamam.
Tamam, şimdi şuradan kameramı alalım. Buna kaydediyorum. Ve şimdi yiyeceğim ve...